Sevgili Cüneyt Çolak TV izleyen dostlar, bugünkü konumuz gıybet. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de gıybeti ölü kardeşinin etini yemeye benzetiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gıybetten sakınınız, zira gıybet zinadan daha şiddetlidir buyuruyor. Yine İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor. Gıybetin tarifi Müslüman kardeşini öyle bir şekilde anıyor ki eğer bu anma onun kulağına giderse hoşnut olmayacaktır. Söylemiş olduğun nesne ister bedeninde, ister mezhebinde, ister ahlakında, ister fiilinde, ister zihninde, ister dünyasındaki bir eksiklik olsun, hiçbir farkı yoktur. Diyor ki bedende onun gözündeki zayıflığı, şaşılığı, başındaki kelliği, boyunun kısa ve uzunluğunu, renginin siyahlığı ve sarılığını belirtmek gibidir. Bedendeki gıybet budur. Gıybetin tarifini yapıyor. Dikkatlice dinleyelim Allah için. Çünkü bu sohbet önemli bir sohbet. Cüneyt Çolak TV ve sohbeti kapattığımız zaman şunu düşünmemiz gerekir. Sohbette sohbetçinin anlattığı gıybeti ben bugün acaba kaç defa yaptım? Kafamızı ellerimizin arasına alıp düşünmemiz lazım ki sohbetin tesir edip etmediğini anlamış olalım. Ve Allah için şuradaki sohbetleri gidip evimizde, eşimize, çocuklarımıza, iş yerimizde, arkadaşlarımıza, yakın tanıdığımıza, çevremize Allah için anlatalım. Anlatamaz isek sohbeti paylaşalım inşallah. Bu da bizim anladıklarımızın zekatı olmuş olsun. Nesepte gıybet, babası çiftçi, ziraatçı veya hinlidir. Yani kişinin bu tabiri duyduğu zaman üzülebileceği bir nitelik taşıması lazım. Veya hasis veya ayakkabı tamircisi veya çöpçü veya kişinin hoşuna gitmeyen herhangi bir vasfı bu nesepteki gıybet. Ahlakta şöyledir. O kötü ahlaklıdır, cimridir, gururludur, ziyakardır, fazla öfkeli, korkak, adil değildir, zayıf kalpli, mütehevvis ve benzeri ahlaklıdır gibi bunlar ahlaktaki gıybet. Dinle ilgili gıybet ise o hırsızdır, yalancıdır, içkicidir, haindir, zalimdir, namaz hususunda gevşektir, zekat hususunda küstah veya güzel rükû yapamaz, güzel secde etmez, necasetlerden korunmaz veya anne babasına karşı itaatkar değildir gibi cümleler kurması. Dünya ile ilgili fiili, o da senin şöyle demen gibidir. O az edeplidir, halk hakkında küstahtır.
Veya hiç kimsenin kendi nefsi üzerinde hakkı olduğunu görmediği gibi kendi nefsinin herkese hakkı olduğunu görür. Bu şuna benzer karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. Adam sizin bütün söylediğinize itiraz ediyor. Bir de küçük bir anekdot. Maalesef günümüzde artık kimse dinlemeyi bilmiyor. Yani konuşurken kendi söylediklerini karşı tarafa kabul ettirmeye çalışıyor. Bütün amacı bu. Karşı tarafı dinleyip de acaba bu adam da ne diyor, ben yanlış düşünüyor olabilirim diye bir dinleme metoduyla dinlemiyor. Kendisi konuşuyor. Sonra karşı tarafa söz hakkı gelince onu kesinlikle dinlemiyor. Çünkü kendince biliyor ki kendisi haklı. Böyle de bir şey bu kimse fazla yer, fazla uyur, fazla konuşur gibi sözler sarf etmekte gıybetin çeşitleri arasına giriyor. Bil ki gıybet yalnız dille değil, göz, el, işareti ve yazmak ile de olur. Yazmayı şimdiki ne ile tasarruf edelim? Telefon ile. Yani sosyal medyada birinin hakkında yazı yazıyorsunuz. Yalan, yanlış gıybet ediyorsunuz. Kendisinin hoşuna gitmeyen bir şeyi kendisi de okuduğu zaman eğer onda yoksa iftira oluyor. Mecburen yazmakla da haram işlemiş oluyor bu kimse. Hazreti Ayşe radıyallahu buyurdu ki, bir kadına elimle kısadır diye işaret ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gıybet ettin buyurmuş. Sadece kısa olduğunu eliyle işaret etmiş. Dikkat edin. Bunun gibi başka bir kimsenin halini bildirmek için topal yürümek, gözünü şaşı yapmak gibi şeyler de gıybettir. Adam topalıyor, topal bir adam. Arkasından onu taklit ediyorsun ama bu onun hoşuna gitmiyor. Veya işte kişinin gözü şaşı olabilir, insan halidir. O şaşı gözü olan kişinin arkasında ne yapıyorsun? Sen gözünü şaşı yapıp sanki onu taklit eder gibi yaptığın zaman da gıybet sayılıyor. Buyuruyor İmamı Gazali Hazretleri. Bunun yanında, gıybet edenin yanında Subhanallah ne kadar şaşılır gibi sözler söylenmemelidir. Gıybet eden bir ortamdasınız. Adam konuştu, konuştu. Siz dediniz ki, aa öyle miymiş? Sübhanallah, Sübhanallah. Bakın özellikle burada zikrediyorum. Ne kadar şaşılacak bir şey gibi sözler söylenmemelidir. Zira anlatan daha çok sevinir. Çünkü ondan destek bulur. Eğer bunu desteklerse, peki bunu yapmadığı zaman ne olur? Der ki işte ben bir şey söylüyorum ama sen de bunu desteklemiyorsun.
İşte olmuş bir şey söylüyoruz. Genelde hep böyle söylenir ya. Biz olmuşu söylüyoruz. Olmamış bir şey söylemiyoruz ki. Olmamış bir şey söylesen zaten iftira olur. Gıybet olan bir şeyi söylemendir. Bunu karşı tarafta desteklediği zaman ne oluyor? O kişi, gıybet eden kişi efendim destek buluyor, seviniyor yahut da dinlemeyenleri efendim ikaz etmiş oluyor. Bakın ben doğru söylüyorum. Bu da beni tasdik etti. Siz de dinleyin bunu gibi söylemiş oluyor. Filan kimsenin böyle bir iş veya hale düşmesine çok üzüldüm. Allah iyi etsin demelidir. Yani böyle bir şey olduysa gerçekten bunun o durumuna çok üzüldüm. Allah iyi etsin demelidir. Bundan da maksat onun yaptığı işi başkalarının da fena olarak bilmesi ise ve bir kimseden bahsedilince Allahu Teala bize tövbe nasip etsin, bizi affetsin derse ve günah sözünü anlatırsa hepsi gıybet olur. Üstelik bu durumda gıybete nifak da karışmış olur. Kendini zahid, abid gösterip yani ben bakın bunun yapmış olduğu fiili günahı işlemiyorum ama bu işlemiş, onun işlemiş olduğu günahı da anlatıyorum. Allah bizi affetsin deyip kendisini soyutlamış oluyor. Bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh ile Ömer radıyallahu anh beraber gidiyorlardı. Birbirlerine filan kimse çok uyuyor dediler. Kimle kim? Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yiyecek istediler. Siz yemişsiniz buyurdu Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Ne yediğimizi bilmiyoruz dediler. Evet, kardeşinizin etini yediniz, ikiniz de aynısınız. Biriniz söyledi, diğeri dinledi. Bakın demek ki sadece gıybet eden etmiş olduğu gıybetle iktifa etmiyor. Dinleyen de o gıybet edenin günahına ortak olmuş oluyor. Kalp ile kötü bilmeden gözde veya elle sus diye işaret etmekte gıybettir.
Bu sohbetin devamı gelsin istiyorsanız izlemeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Gıybet konusu çok önemli ve uzun bir konu. Sizler izlerseniz devamı gelecek. Allah'a emanet olun.